Hani bir söz vardır ya, haberlerde olayların tamamı yansıtılmaz, gösterilmez diye. İnsan buna çok da inanamıyor aslında. Çünkü haberlerde yani her şeyi gösteriyorlar diye düşünüyor. Ta ki gerçeği görene kadar. Ekiple Antakya'ya ilk vardığımızda yüz ifademizden her şey okunuyordu. Depremin olduğu günden itibaren olayların hepsini haberlerden naklen takip ediyorduk. Ve bir şeyler yapmak için de sabırsızlanıyorduk. Ama bir anlık heyecanla değil de mantıklı bir şekilde düşünerek nokta atışı ihtiyaç sahiplerine ulaşmak istiyorduk. Çünkü çok az bir zamanda çok hızlı bir karar verip hareket etmemiz gerekiyordu. Evet, arama kurtarmacı değildik ama insanlara maddi manevi destekte bulunabilirdik. Sadece olayın ilk anında oraya varıp hiçbir şey yapamamak ve insanlara yük olmak istemedik. Bu sebepten ilk önce gideceğimiz yeri ve tarihi belirleyip koordineli bir şekilde hazırlıklarımızı tamamladık. Daha sonrasında da vakit kaybetmeden yola çıktık. Sabahın ilk ışıklarında Hatay'daydık. Hızlı bir şekilde hareket edip Hatay Reyhanlı'daki koordine olacağımız lojistik merkezine geçtik. İlk başta orada yetkililerden deprem hakkında briefing aldık. Depremin haberlerden göründüğünden çok daha büyük olduğunu ve durumun çok ciddi olup hızlıca hareket etmemiz gerektiğini fark ettik. Hemen araçlarımıza ihtiyaç sahiplerini ulaştırmak üzere yardım erzaklarını yükleyip yola çıktık.
Evet arkadaşlar, şu an Hatay Reyhanlı'dayız. Ee, araçlarımıza bütün ihtiyaç malzemesi, eşyalarını doldurduk. Çocukların oyuncaklarına kadar her şeyi doldurduk. Hatta iki arabamız var. Ön tarafta da büyük bir minibüsümüz var. Ee, şu anda en çok yıkımın olduğu Hatay, e, Antakya bölgesinde bir köye e, gideceğiz inşallah. Orada gidilmemiş aileler varmış. Bize onların bilgisi geldi, adresleri geldi. Hatta bizzat, bizzat numaralarını verdiler ki özellikle bu aileler hiç yardım gitmemiş, onlara öncelik tanınsın şeklinde. Biz de inşallah iki araba dolusunu güzel bir şekilde orada e, insanlara, ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışacağız Çınaraltı ekibi olarak. Bizlere dua edin inşallah. E, çok ihtiyaç var burada gerçekten. Yani buranın atmosferi de çok farklı, e, yaşantısı da çok farklı. O yüzden çok duaya ihtiyaç var. Allah sizden razı olsun. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah.
Günde yaklaşık altmış ila yetmiş kilometre yol gidiyorduk. Ve bunun sayesinde de depremin şehre verdiği hasarı net bir şekilde gözlemleyebiliyorduk. İlk günden yardım faaliyetlerimiz gecenin geç saatlerine kadar devam etti. Akabinde aracımızı tekrar yükleyip Reyhanlı'da camilerde konaklayan depremzedelere erzaklar götürdük. Şimdi minaresi yıkılmış bir camiye geldik. Ee, burada depremzedeler konaklıyorlarmış. Ee, onlara birkaç erzak getirdik. Bu binaya şimdi dağıtımını yaptık. Ama yani burada kalmamaları gerektiklerini söyledik. Bu bina da çökebilir. Çünkü artçılar da devam ediyor. Ya bize dışarısı çok soğuk ve kalacak hiçbirimiz yok dedi. Bakalım onlara bir yer bulmaya çalışacağız. Allah sonumuzu hayırlı eylesin ya. Çok zor. Ertesi günlerde Antakya'da bir stand kuracağımız netleşmişti. Antakya'ya götürmek üzere aracımıza bütün gerekli eşyaları yükledik. Amacımız bir nebze de olsa oradaki insanlarla birlikte olmak, onlarla dertleşmek, muhabbet etmek ve onların yanında olduğumuzu hissettirmekti.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, şu anda Reyhanlı'da dağıtımın yapıldığı lojistik merkezinden ürünlerimizi, eşyalarımızı yükledik arabamıza. İnşallah kardeşlerimizle beraber Antakya merkeze gidip orada standımızı açacağız. Standımızı açarak insanlara hem maddi olarak birkaç destek vereceğiz, ihtiyaçlarını karşılamak adına birkaç parça eşya dağıtacağız. Anlatacağımız hakikatlerle yaralarına merhem olmaya çalışacağız. Allah'a emanet olun.
Antakya merkeze vardıktan sonra hemen organize bir şekilde standımızı kurduk ve insanlara ikramlarımızı dağıtmaya başladık. Çocuklar için özel hazırlanmış boyama kitapları getirmiştik. Hatay'ın soğuk havasında insanların içini biraz da olsa ısıtacak çayımızı ve kahvemizi de hazırlamıştık. Oradaki insanlara manevi açıdan destek olması için broşürler bastırıp dağıttık. Oraya vardığımız andan itibaren insanların ne kadar maneviyata aç olduklarının farkına vardık. Hemen hemen bir haftadır ne ezan sesi ne de Kur'an sesi duymayan bu insanların manevi açıdan desteğe ihtiyaçları vardı.
Buradaki abimiz İspanya, İspanya arama kurtarma ekibinden. O da duaya şu anda katıldı. O maneviyatı resmen yaşıyor. Elhamdülillah.
Hemen bir nebze de olsa içimize su serpmesi için Kur'an okuttuk.
فك رقبة أو إطعام في يوم.
Antakya'da kime denk gelsek bir şekilde onların hayatlarına dokunduğumuzu öğrendik. Neredeyse herkes bizi tanıyor gibiydi. Temizlik imandandır diyerek bulunduğumuz çevreyi her zaman temiz tutmaya çalıştık.
Buradan aslında bütün S T K'lara, bütün böyle sosyal sorumluluk projesi yapan kardeşlerimize bir çağrıda ben bulunmak istiyorum. Buradaki insanlarla gelip dertleşmek sizin boynunuzdaki bir vebal. Hepimizin üstüne bir vebal. Yani buradaki insanların dertleşilmeye ihtiyacı var. Bizler konuştukça ağlıyorlar. Çok iyi geldi diyorlar. Sonra yüzleri gülmeye başlıyor. Yani bu insanların yanında olduğumuzu göstermemiz lazım ve onlara hakkı ve sabrı tavsiye etmemiz lazım. Burası çok önemli. Burada da bir çadır ihtiyacı eksiği var.
Evet.
Yani şu an yetmiş beş çadır kuruldu.
Kuruldu. beş yüze tamamlanacak bu. iki yüze yakın eksiğimiz var şu an.
Evet.
O konuda da inşallah buradaki iletişim numarasından irtibata geçip yardımcı olmak isteyen arkadaşlar ulaşabilirler.
İnsanlarla biraz da olsa muhabbet ve sohbet edebilmek için oturabilecekleri ve dinlenebilecekleri bir alan yapmaya çalıştık. Şimdi biz buraya standımızı kurduk. Burası çok işlek bir yer. Antakya'nın merkezi diyebiliriz. Burada tam insanların hani ayak üstü geçtiği bir yer. Hem burada insanlarla muhabbet sohbet ediyoruz. Hem çay kahve ikram ediyoruz. Böyle bir bağ koyabileceğimiz, böyle muhabbet sohbet edebileceğimiz bir yer oluşturduk. Ee, şurayı da çeker misin?
Burada bir mescit yaptık. Ee, burada namazlarımızı kılıyoruz. Burada gerçekten hani biz geldiğimiz zaman buradaki ilk ezanı okumuşuz. Yani biz buraya geldik, hoparlör getirttirdik. Burası yani depremden beri neredeyse ezan sesi duymamış. Bir hafta sonra ezan tekrar okununca insanlar bir anda etrafta toplandı ve gözyaşlarını tutamadılar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hatta öncesinde çadırlarda kalan insanlara biz burada ezanı okuyacağız dediğimizde gözleri dolup ayağa kalkmışlardı. Şöyle söyleyebilirim ki belli bir yerden sonra o kadar çok insan gelip namaz kılmaya başladı ki mescitte. Sonra buraya abdest alabileceğimiz bir yer yapmaya karar vermiştik. Ve sağ olsunlar oradaki yetkililerle birlikte bir abdesthanemiz olmuştu. Yani sürekli cemaatle namaz kılınıyordu diyebilirim. Ve etrafta da birisi namaz kılacağı zaman ya bizim mescide gösteriyordu ya da direkt bizzat kendisi geliyordu. Her vakitte, her seferinde saf saf cemaat bulunuyordu. Oradaki insanlara ve bizlere manevi açıdan destek olsun diye Kur'an okuduk.
سبحانك فقنا عذاب النار.
Ve bu esnada da ezanların vakti geldiğinde sürekli okuyorduk.
Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Ve biz oraya standı kurduğumuzdan itibaren her gün oradaydık. Çınaraltı'nda insanlara nasıl ikramda bulunuyorsak orada da aynısını yapmaya çalıştık. Çadır çadır dolaşıp oradaki insanların derdini dinledik. Sürekli bizi tanıyan insanlarla karşılaşıyorduk. Belli bir zaman sonra mescidimizi çocuklar doldurdu. Mescidimizde çocukların çizgi film izleyebilmesi için bir platform getirilmişti. Misafirimiz olan küçük dostlarımıza tabii ki ikramlarımızı sunmaktan geri durmadık.
Biz şimdi burada stand kurduk. İnsanlara bir şeyler ikram ediyoruz. Kardeşler de bizi düşünerekten bize hem çikolata hem de hurma getirmişler. Bizim de canımız tam hurma çekmişti. <laughs> El sallayın. Ama eliniz dolu değil mi? Tamam tamam. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bugün depremin dokuzuncu günü.
Biz beş gündür buradayız. Hatay Antakya'dayız. İlk günden itibaren haberlerden deprem bölgesinde olanları takip ediyorduk. Belli bir yerden sonra insanın yüreği dayanmıyor. Atlayıp biz de geldik. Bir nebze de olsa onlara yardımcı olmak istedik. Bir stand kurduk. Elimizden geldiğince yardımlarda bulunmaya çalışıyoruz. Tabii biz bu işin biraz daha maneviyat boyutunda bulunmak istedik. Çünkü burada yemekler dağıtılıyor, sular dağıtılıyor. Gördüğünüz gibi birçok insan burada çadırda kalıyor artık. Çünkü Hatay Antakya'da neredeyse kullanılacak bina kalmamış. Sağlam ayakta bina kalmamış. Ayakta duran binalar da kullanılacak durumda değil zaten. Yani her an yıkılabilecek durumda. Burası artık çadırlarla dolu bir yer. Biz şu an Hatay Antakya'nın tam merkezindeyiz. Birkaç gündür standımızla birlikte insanların yanında bulunmaya çalışıyoruz. Çadır çadır gezip onların derdini dinlemeye çalışıyoruz. Yani haberlerden izlediğiniz gibi olmuyor. Çok farklı burası. Gelip görmek lazım. Burada insanlarla birlikte olmak lazım. Ya burada çok ihtiyaç var ya insanlara, bizlere, manevi olarak onlara de- destek olmaya. Çok ihtiyaç var. Allah yardımcınız olsun. Evet, Hatay'da beni en çok etkileyen anlardan biri de enkaz altından çıkarılan Kur'an eserleriydi. Aralarında Risale-i Nur da vardı. Ve Risale-i Nur'ların giriş kısmına da hani o kitabın sahibinin isimleri yazıyordu ve numarası, cep telefonu numarası da yazıyordu. Önce bir çekindik, yani yapsak mı yapmasak mı diye bir tereddütte bulunduk ama daha sonrasında o numarayı aramaya karar verdik. Hani belki sahibine ulaştırırız düşüncesiyle. Ama sahibinin telefonuna ulaşamıyordu. Umarım sahibi iyidir ve yaşıyordur.
Abi ya siz birlikte siz birlikte araba mı sürüyorsunuz siz?
Allah gidiyor.
Gidiyor mu?
Yok yok. Oradaki çocukların yüzlerini göreceksiniz. Dünyanın en masum, en tatlı insanları onlar. Orada olduğumuz sürece çocuklarla birlikte oyunlar oynamaya çalıştık. Artık Antakya merkeze uğrayan herkes bizi tanıyor ve seviyordu. Onları mutlu etmek için çok bir şey yapmanıza gerek yok. Ufacık şeylere çok mutlu olabiliyorlar zaten. Cuma günü geldiğinde hemen cuma namazı için organizasyonlara başladık.
Bugün Cuma namazı Vali Göbeği'ndeki Millet Bahçesi'nde kılınacaktır.
Belki de Hatay'da depremden sonra ilk defa cuma namazı bu kadar kalabalık olacaktı. Zaten haberlere de yansımıştı. Belli bir zaman sonra bulunduğumuz yer hakikaten bir medrese gibi olmaya başlamıştı. Yani bir nevi Çınaraltı Ankara gibi bir ortam oluşmuştu orada. Hatta Risale-i Nur okumaya insanlar mescide geliyorlardı.
Evet, mescidimizin bulunduğu yere hem bir şarj ünitesi hem de ışık yapıldı. Şu an gündüz ama hem abdesthanenin üstünde ışık var hem de şu an mescidin üstünde. Yani belediye başkanı gibi <laughs> hizmetlerimiz devam ediyor elhamdülillah.
Bir de dikkatimi çeken bir olay var. Burada çocuklar çok mutlular. Hani deprem olmasına rağmen mutlular. Belki de olayı tam kavrayamadıklarından olabilir böyle. Bir oyuncak buluyorlar, çok mutlu oluyorlar. Böyle etrafta geziyorlar falan. Yani yerli halkı da buranın çok samimi. Yani biz bir çadıra giriyoruz, diyoruz ki hani nasılsınız, iyi misiniz diye soruyoruz. Ya şey diyor, yani keşke diyor imkanımız olsa, evimiz yıkılmasaydı size diyor, burada Hatay'ın yemekleri çok güzeldir diyor. Size ikramda bulunurduk diyor. Yani o halde bile bunu düşünüyor. Yani size bir ikramda bulunurduk diye. Buranın halkı çok samimi. Elhamdülillah. Çok da misafirperver. Çadırda bile olsa. Değil mi? Akşamları Hatay çok soğuk oluyordu. Biz de muhabbete, dertleşmeye devam edebilmek için ateş yakıp hakikatleri anlatmaya devam ediyorduk.
Muhafaza etmenin en büyük sırrı ve sebebi rabıtayı mevttir. Yani Evet, ihlası zedeleyen ve riyaya ve dünyaya sevk eden tuli emel olduğu gibi riyadan gaflet veren ve ihlası kazandıran rabıtayı mevttir.
Sanki Allah bizi burada manevi açıdan insanları desteklemek için istihdam ediyordu. Orada Güney Koreli birisiyle tanıştık. Çok garip bir hikayesi var. Haberleri görüyor ve ilk uçak biletiyle İstanbul'a geliyor. Oradan aktarmayla Adana'ya gelip Hatay'da arama kurtarma ekiplerine katılıyor. Lakin dikkatinizi çekmek isterim, bu kişi arama kurtarmacı değil. Sadece olayları görmüş ve dayanamayıp Türkiye'deki insanlara olan muhabbetinden dolayı atlayıp Hatay'a geliyor. Ve bir iki kişiyi de enkaz altından çıkardığını söylemişti bize. Dediğimiz gibi orada çadır çadır gezip insanların hikayelerini dinledik. Çok hikaye var. O hikayelerden birisiyle röportaj yapma imkanımız oldu. Hasan abiyle. Videoda yaşadıklarını tekrar sorup o anılarını tekrar yaşamasını istemedim. Bu sebepten dolayı bana anlattıklarını size önceden söyleyeceğim. Kendisi enkaz altında on sekiz saat boyunca kalıyor. Ailesiyle birlikte bir muhabbet kuşunun sesiyle kurtuluyor. Ve onun vesilesiyle de enkazdan daha sonrasında çıkıyorlar. Kendi gözlemlerimi söylemem gerekirse ben hayatımda bu kadar sakin bir insan görmedim. Sadece ona bir soru sordum. Dedim ki Hasan abi, seni şu an tüm Türkiye dinliyor. Bizlere enkazdan on sekiz saat sonra çıkmış birisi olarak neler söylemek istersin? Seni dinliyoruz dedim ve işte söyledikleri.
Bir gün herkes bizim düştüğümüz duruma düşebilir. Ama ben burada insanların ölmediğini gördüm. İnsanlık bitmemiş. Aldığınız nefesin ne kadar kıymetli olduğunu öğrendim. Yani paranın, pulun, eşyanın hiçbir değeri yok. Şu durumda bakın, burada paranın geçmediği tek yerdeyim şu anda. Paranın geçmediği tek yerdeyim. Burada devletimizin insanlarımız büyük olduğunu, insanlarımızın ne kadar yardımsever olduğunu, Aldığım oksijenin ne kadar güzel bir şey olduğunu, çocuklarımın, ailemin ne kadar değerli olduğunu öğrendim. Enkazın altında hepsini öğrendim. Enkazdan ailemle çıktıktan sonra bırakın birini kaybetmeyi, insan evladının eli kırılsa, ayağı kırılsa ne kadar canı yanar. Çok şükür biraz sürdü bizim çıkmamız ama sağlam çıktık ya, başka hiçbir şeyin önemi yok. Herkese buradan, bütün yardımseverlere, bütün derneklere, devletimize, askerlerimize, yanımızda olan herkese, birey olarak, kurum olarak herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yalnız olmadığımızı hissettik burada. Ve ben gurur duyuyorum. İnsan gerçekten gururlanıyor. Yani ne bileyim yani.
Evet, son olarak ülkecek çok büyük bir deprem ile karşı karşıya kaldık. Hepimizin başı sağ olsun. Bizzat ben kendim olayın tam içinden gördüklerime şahit olarak şunları söyleyebilirim ki maddi manevi insanlara destek olmaya çok ihtiyaç var. Bu sürecin çok uzun bir süreç olacağı öngörülüyor. Bu sebepten dolayı ilk günlerde Allah razı olsun çok fazla yardım yapıldı. Ama bu yardımların devam etmesi gerekiyor. Hani bir anda kesilmesin. Mesela bizden bir ekip geri geldi ama bugün Çınaraltı İstanbul'dan bir ekip Hatay'a tekrar geri gidiyor ve orada faaliyetleri devam edecek inşallah. Bu videoyu izleyen sizler de aynı şekilde faaliyetlerin bir anlık kısa bir süreliğine olmasına değil de süreç içerisine yayarak uzun bir sürede olmasına önem göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu deprem üzerine ülkecek hem maddi hem manevi çıkarımlarda bulunmamız gerekiyor. Bu depremde işimizi doğru yapmamız gerektiğinin ne kadar önemli olduğunu, liyakatin ne kadar önemli olduğunu ve eğer bunlara dikkat etmezsek de nasıl sonuçlarla karşılaşabileceğimizi görmüş olduk. Manevi olarak hem deprem anını yaşayanlar hem de depreme uzaktan şahit olanlar için şunları söyleyebiliriz. Allah Resulü'nün hadiste de belirttiği üzere birkaç çeşit şehitlik vardır ve bunlardan bir tanesi de göçük altında kalmaktır. Yani deprem sonrasında enkaz altında kalıp vefat eden kardeşlerimiz İnşallah Allah katında şehitler. Rabbim şehitliklerini kabul eylesin. Rabbim onları cennetin en güzel yerlerine rızıklandırsın. Giden mallarınız için hiç üzülmeyin. Allah'ın izniyle hepsi sadaka oldular. Belki insan istese bir anda tüm malını infak edemeyebilir, sadaka veremeyebilir. Ama şu an hepsi Allah yolunda sadaka olarak verilmiş hükmünde. Hepimiz de şahit olduğumuz üzere deprem sonrasında tüm Türkiye birlik olup deprem bölgesine yardımda bulundular. Bunların hepsi sadaka ve zekat hükmüne geçti Allah'ın izniyle. Evet, bu olaylar zahiren baktığımızda üzücü görünüyor ama dünya ebedi değil arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir hadisini de hatırlatarak videomuza son verelim. Allah ahirette dünyada en çok sıkıntı görmüş, en çok musibet çekmiş insanı bir anlığına cennete daldırıp çıkarıyor. Ve daha sonrasında ona soruyor, diyor ki sen dünyada sıkıntı çektin mi, eziyet çektin mi diye. O insan da der ki vallahi eziyet görmedim. Yani mükafat o kadar büyük ki insan dünyada yaşadıklarını unutuyor.
İnşallah oradaki insanlar sabrederse, şükrederse cennetle mükafatlandıracak ve ebedi hayatlarında sonsuz bir mutluluk yaşayacak. Ve depreme biz uzaktan şahit olan insanlar olarak şunları söyleyebiliriz ki belki de ahiret noktasında bir şeyleri erteliyordun ama artık ertelemenin bir lüzumu yok. Hepimiz şahit olduk ki ölüm bir anda kapımızı çalabilir. Bir anda bizim için imtihan bitebilir. kırk yaşından sonra kılarım, altmış yaşından sonra kılarım demek belki altmış yaşını göremeyeceğiz, belki kırk yaşını göremeyeceğiz. Bu benim için de geçerli. Her ne kadar genç olsam bile dünyanın fani yüzüne, cazibedar yüzüne aldanamam. Her an ölecekmiş gibi hareket etmeliyim ve o şuurda amellerimi yerine getirmeliyim. Belki bir günah içerisinde olabiliriz ama tövbe kapısı kapanmadı. Hala geç değil. Nefes alıyorsak hala geç değil. Hemen güzelce bir tövbe edip bu olaylardan ders çıkarıp eski hayatımızı bir kenara bırakıp yeni hayatımıza Bismillah deyip adım atmalıyız. Umarım tüm Türkiye olarak bu depremden çıkarmamız gereken sonuçları çıkarır ve sorumluluklarımızın hepsini amelleri dökebiliriz. Allah'a emanet olun.